Kendinizi seksi buluyor musunuz?
When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly.
Ya bulmaz mıyım kardeşim? Baksana şu boya fiziğe. Şu karizmaya bir baksana kardeşim ya.
Mükemmel.
Daha benden başka seksi.
Kameralara da bir göster abi bakışınla.
Benden başka daha seksi bir adam bilmiyorum yani. Bir bakın tam yani ne diyorlar o ee, hipodromda yürüyorlar ya, manken manken. Tam bir manken.
Hipodromda mı yürüyorlar?
Hipodrom neyse o.
Podyum olmasın?
Bodrum, podyum.
Gözlerim benim iyidir. İyi keserim.
Kes abi, kamerayı bir kessene.
İşte kamerayı şöyle bir gözden keseyim. Ulan var ya, memleketin bütün kızları peşimize düşecek ha. <laughs> ee, Esasdan ya. Tabii tabii seksi adamım ben. Gözlerim falan güzel keserim ben mesela.
Kendini seksi buluyor musun?
Ben kendimi çok seksi buluyorum. Neden? Neden?
Neden? Neden?
Çünkü kellerin gen yapısı bozuktur. En çok kaşlarımı seksi buluyorum. Bir baktım mı böyle sert Kemal Sunal gibi cazibini alıyorum. Damara girdim mi kaşlarımla böyle bir böyle bir alternatif bak bakış yaparsam kadını cezbediyorum. <laughs> Evet böyle.
Çok seksi olurum diyor. Kendini seksi hissediyor musun?
Hissediyorum abi.
En çok neyini?
Yürüyüşümü.
Yürü abi. Bak
Yürüyeyim abi.
Yani gerçekten mükemmel seksisin ya. Harika seksi bir yürüyüşü var. Mesela en çok neyinizi seksi buluyorsunuz?
Fantazi.
Ben sana söyleyeyim mi? Bence bıyıkların.
Bıyıklarım. <laughs> Bıyıklar rekor kırıyor zaten. İç Anadolu bölgesinden çıkar o bıyık. Başka yerden çıkmaz.
Kendini seksi buluyor musun?
Konuşmadığım zamanlarda evet.
Amcacığım siz kendinizi seksi buluyor musunuz?
Buluyorum devamlı.
Mısır nasıl, güzel mi?
Yok ya, yazınki gibi güzel değil.